Yani. Öldüreyim ben en iyisi ya. Aynen öldüreyim bitsin.
Of, bir sakin olur musun ama?
Nasıl sakin olayım ya? Nasıl sakin olayım yani? Hangi yüzyılda yaşıyoruz ya? Böyle saçmalık mı olur arkadaş?
Ya
Ne oluyor ya?
Arkadaşına sor.
Allah Allah! Sanki benim bir suçum varmış gibi.
Kızım okuldayız ya. Farkında mısınız? Bir sakin olun. Ne oluyor anlatın.
Ya amcam eve birini getirdi de bana talipmiş.
Ne diyorsun? Gerçekten mi?
Bayağı sevindin galiba Zeynep'ciğim.
Ay yok sevinmedim de komik bence. E anlat.
Ya işte amcam getirdi eve, bir çay içsen ne olur ki diyor.
Hı, kendi çenende boğayım onu da görsün.
E iç canım ne olacak yani? Sonuçta Hafize teyze seni zorla evlendirecek değil. İç gitsin.
Sen ne güzel akıl veriyorsun Zeynep ya.
Ya zaten annem bayağı kızdı. Ya ama amcamın bize çok iyiliği dokundu. En basitinden evinde oturuyoruz adamın.
Tabii canım. Doğru. Evinde oturuyorsun. Ne, ne olmuş ya? Evinde oturuyorsan kölesi misin yani? Çıkarsın olur biter. Allah Allah.
Hadi ya. Senin galiba kiralık ev fiyatlarından haberin yok.
E sen evlen o zaman bence. Yani evinin hanımı ol, iki tane de çocuk yap. Oh mis.
Zeynep, sen beni katil mi etmeye çalışıyorsun?
Yok canım tamam sakin ol. Bir yolunu bulur kaçırırız biz o adamı merak etmeyin. Şş, yakışıklı mı bari?
Bak hala Allah.
Yani.
Yani mi? Yani ne demek ya?
Ya şaka yaptım. Tamam sakin olur musun Can?
Tamam tamam bulacağız bir şey sen sakin ol.
Ay inanmıyorum.
Ay ne oldu?
Ne oluyor ya?
Ay Allah'ım cidden inanmıyorum. Gelmiş ya.
Kim gelmiş ya?
Kim?
Kim olacak Hakkı?
Hani hangisi? Şu mu?
Ya Zeynep.
Hı.
Ya bırakın döveyim ben şunu ya.
Şşt, şşt, hop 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 saçmalama.
Can lütfen saçmalama.
Ne saçmalama ya? Ne yapacağız o zaman Allah Allah.
Ya gel gel.
Ya Can. Ya bak bir de seni öğrenirlerse daha kötü olur lütfen.
Aa.
Ee ne yapacağız?
Sen bana bırak, bana bırak. Ben halledeceğim. Sen burada kal.
Ee?
Eysi sen burada kal. Bir dur.
Ya ama...
Şşt, gel.
Koluma niye girdin ya?
Kızım bu göl yazı stili. Böyle ilk flörte arkadaşına gideceksin. O katalizör olacak. Tamam mı? Ya sen bana bırak. Ben halledeceğim. Bak çok eğleneceğiz.
Flört mü?
Ay hadi bakalım bırakıyorum sana.
Ne flörtü ya?
Merhaba.
Merhabalar.
Ben Zeynep.
Merhabalar Zeynep Hanım, onur duydum. Yağmur, nasılsın?
İyiyim sağ ol. Sen?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim.
Yalnız söylediğin kadar yakışıklıymış arkadaş.
<laughs> Aman aman estağfurullah ya.
Vallahi bütün gün sizden bahsetti.
Gerçekten mi?
Yalnız e, bir şey söyleyeceğim. Şimdi Yağmur benim en yakın arkadaşım. Dolayısıyla siz öyle hemen yalnız kalamazsınız.
Yok yok, biz, bizde zaten öyle bir şey yok.
Hı.
Bizde bir erkek bir bayanla evlenmeden özellikle bir mekanda bir başına olmaz, kesinlikle yok yani.
Çok güzel. O zaman biz önce bir beraber gezelim, bir çay içelim falan.
Muhakkak muhakkak nasıl yapalım? Hemen yakınlarda bir aile çay bahçesi biliyorum. Muntazam bir yer.
Uyarsa size.
Aile çay bahçesi.
Hoşunuza gitti sizin, siz beğendiniz.
Çok iyi. Bence çok uygun. Hemen gidelim ha?
O zaman buyurun.
Uygun.
Evet.
Ee, çok özür dilerim. Bir saniye verir misin acaba bize?
Estağfurullah.
Sağ ol, sağ ol. Zeynep sen ne yapıyorsun ya? Hani çocuğu uzaklaştıracaktın. İyice baş göz ediyorsun bizi.
Şşt, tamam öyle bir şey olmayacak. Bak çok eğleneceğiz ya. Sen bir dur. Hadi yürü. Hadi o zaman.
Ne yapıyor lan bunlar? Ne? Ne yapıyor lan? Kerem? Nereye gidiyorsunuz herifin arabasına binip?
Hayırdır ya, siz de bu elinden tweetini düşürmeyenlerdensiniz galiba.
<laughs> Ee, anneme mesaj atıyordum da ben.
Muhakkak.
Muhakkak. Muhakkak ne ya? Ya merak etme, sakın takip etme. Ben sana haber vereceğim her şeyi.
Ulan kızı kurtarın dedik, elden gidiyor kız. Gitti kız.
Ne oldu?
Sinirden geberiyorum abicim. Çok kötü durumdayım.
Ne oldu lan, anlatsana.
Yağmur'a bir talip varmış.
Ne?
Gülme abi ya. Çok ciddiyim valla. Zeynep'le Yağmur da işte çocuğu kaçırtmak için böyle plan falan yapmışlar, oyun yapmışlar.
Zeynep de oradaydı ha?
Evet, zaten her şey onun başının altından çıktı ya. Uyuz oldum ya.
E, uyuz olduysan o zaman gidip kaldırılmadı mı?
Olamıyor abicim işte öyle bir şey. Aileler var arada yani. Hmm. Bak ya, bak ya bir de çay bahçesine gitmişler falan. Zeynep ne yapıyor ya?
Nerede olduğunu biliyor musun?
Yani mesaj attı Yağmur.
Güzel. O zaman bu soğutma işini biraz daha hızlandıralım hadi.
Dur ya gitmeyelim ya. Yağmur kızacak mızacak şimdi.
Ya Yağmur kızacak, manyak mısın Can? Hadi ya. Biraz adam ol. Bin arabaya.
Ben döverim abi gidersek oraya.
Güzel.
Bayanlar, ben de ilk defa geliyorum buraya. Beğenmediyseniz kalkalım.
Yo iyi bence, değil mi?
İyi, iyi.
Hoş geldiniz efendim. Ne alırsınız?
Hoş bulduk. Gözüm, önce sana şunu soracağım. Buranın niye aile bölümü yok?
Burada sıkıntı olmaz beyefendi.
Güzel. O zaman sen bize birer çay getir.
Ee, biz bir de şal alalım.
Derhal. Yani aslında aile bölümü olmayan yere ruhsat vermemeleri lazım. Niye? Misal ben geldim, eşim var. Buraya gelemem çünkü iti var, kopuğu var. Yani hoş olmaz yani.
Evet. Ama bizim için, bizler için hiç sorun değil onlar yani. Çünkü biz böyle yerlere gelmeye, böyle kızla erkekle karışık oturmaya alışığız değil mi?
Yani hani gençler tabii biraz daha farklı ama biz öyle görmedik aileden.
Doğru, doğru söylüyorsun. Evet. Ee, Hakkı ne işle uğraşıyordun sen?
Zeynep Hanımcığım biz Kayseriliyiz, övünmek gibi olmasın.
Ha?
Dededen pastırmacıyız. Orada dükkanlar var işte.
Aa.
Birkaç ayağı da burada İstanbul'da işim. Ben onların başındayım daha çok.
Ay ben de diyorum. Sabahtan beri bu çemen kokusu nereden geliyor ondanmış demek ki. Anladım. E sizin işler iyidir o zaman.
Zeynep Hanımcığım çok şükür. Çok şükür. Nazar değmesin.
Çok iyi, çok iyi. Maşallah, maşallah. Çok iyi. Gördün mü? İşleri de iyiymiş.
Maşallah maşallah.
Allah Allah. <clears throat>
Tanıyor musunuz bunları?
Ay yok canım yani. Bizim okulda okuyorlar da öyle bir samimiyetimiz yok.
Neyse sen şimdi boş ver onları. Anlatıyordun sen Hakkı, devam et sen.
Yani işte dediğim gibi biz biraz mutasip yetiştik. O yüzden aslında böyle bayanla falan gezmeler pek uygun değil evlenmeden bilhassa.
Çok güzel, çok güzel. Evet, haklısın. Doğru.
Orada rahatsızlık veriyorlarsa kalkabiliriz gerçekten.
Yok. Yok canım yani biz alışığız böyle aynı ortamda kızlar erkekler bulunmaya.
Alışık derken?
Yani böyle işte kızla erkekle aynı ortamlarda iç içe oturmalar falan. Hep yaptığımız şeyler bunlar bizim.
Neyse ya sizin bir izdivaç durumunuz yok mu?
Var, var. Olmaz mı? Nişanlıyım ben. İyi misin Yağmurcuğum?
Gözümün nuru, iyi misiniz?
Ne oluyor lan? Oğlum herif, oğlum herif sahipleniyor kızı ya. Bu ne ayak ya?
Sakin ol ya.
Bir dakika, bir dakika.
Ne yazdın?
Giriyorum birazdan yazdım.
Ya gerçekten. Ay sakin ol. Baksana şunun tipine. Sakin. Merhaba, hoş bulduk. Aa, ya biz iki tane çay alırız. Aynı zamanda arkadakiler bizim arkadaşımız oluyor. Mesela onlara da iki tane çay söyleyeceğiz.
Gözümde bunlar, biz istemedik ya.
Şu masadaki arkadaşınız yolladı.
Afiyet olsun.
Ya siz bizi rahat bıraksanıza ya. Aa.
Arkadaşım ayıp olmuyor mu biraz?
Ayıp diyor ya.
Vallahi olmuyor. Sonuçta iki tane arkadaşımıza birer çay ısmarladık.
Arkadaşınız mı bunlar?
Ne münasebet ya. Ne münasebet canım. Ne arkadaşımız olacak bizim bunlar? Şunların tipe baksanıza. Bunlar böyle serseri, saçma sapan tipler. Bir şu bak bak şu gülüyor kaslı olan. Niye benim arkadaşım olacak onlar? Hayret bir şey. Bana baksana sen. Bana bak, bana bak. Bu Hakkı var ya bu Hakkı. Çok pis döver sizi ha.
Aha.
Her türlü o dövüş sporunda ustadır o.
Yok yok, kavga çözüm değil yani sonuçta.
Kerem'i de al git sonra sokuyorsun beni.
Benzetirsin sen değil mi Hakkı bunları?
Arkadaşlar biraz ayıp oluyor yani, efendi olursanız.
<laughs> Ya işte bizim sorunumuz orada. Maalesef efendi olamıyoruz. Ama belki bir arkadaş bize bileyim ders verirse.
Kerem gitmemiz lazım abi.
Ne oldu? Korktunuz mu?
Onlar gider artık, gider onlar.
Hadi canım hadi. Hadi çekin arabayı hadi.
Kerem gidelim Kerem gidelim.
Yalnız çıkışta bulacaksınız Hakkı, bekleyin.
Ha.
Zeynep Hanımcığım onu şey yapmayalım, uzatmayalım artık.
Tamam gitmemiz lazım hadi. Abi mesaj anlatacağım ben sana.
Evet.
Ne yapayım?
Sen ne yapayım?
Mesaj attı. Aileler falan falan diyor yani.
Ah, hani utan, sen kendinden utan, sen bir gerizekalısın.
Yalnız bravo Hakkı, korkuttun çocukları.
Ya çoluk çocuk zaten bunlar ya. Yani şey önemli değil.
Ama ben vallahi rahat vermediler. Hiçbir şey anlamadım şu çaydan ya. O yüzden diyorum ki biz bu gece bir şeyler yapalım, dışarı çıkalım.
Gece mi?
Hı. E biz haftada üç gece dışarı çıkarız Yağmur'la değil mi Yağmurcuğum?
Üç gece.
Yuh Zeynep'ciğim abartmıyor musun biraz?
Vallahi bak Hakkı şöyle diyeyim. Yağmur modern kız. Bunu böyle haftada iki üç gece dışarı çıkarmazsan bu mutsuz olur, olmaz yani.
Vallahi ne yapalım, çıkartacağız o zaman ya. Ama tabii sizin bu nişanlınız da gelirse hem tanışmış oluruz.
Hı.
Tabii canım nişanlın da gelsin Zeynep'ciğim.
Hı. Nişanlım.
Gelsin gelsin.
Nişanlım gelir. Ben şey yapayım o zaman onu akşam. Arayayım. Görüşürüz. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.